Felsefe deyince aklımıza genelde soyut fikirler gelir. Ama ya işin bir de çok kişisel bir boyutu varsa? Genellikle filozofun eserini özel hayatının o karmaşık detaylarından ayrı tutarız. Ya o kişisel dediğimiz şey aslında felsefenin ta kendisi ise? Mesela Rousseau, eğitim üzerine en etkili kitaplardan biri olan Emile'i kaleme aldı. Peki bu sayı ne mi? Rousseau'nun yetimhaneye bıraktığı kendi çocuklarının sayısı. İşte buradaki asıl mesele teorisiyle hayatı arasındaki bu inanılmaz çelişki. Ama Rousseau bu konuda yalnız değil. Peki ya hiç evlenmeden evliliği tanımlayanlar? Hayatı boyunca bekar kalan Immanuel Kant, evliliği soğuk, rasyonel bir sözleşme olarak görüyordu. Aslında felsefesi, duygusal bağımlılığa karşı seçtiği yaşam tarzını koruyan bir kalkandı. Bazıları içinse aile felsefi bir laboratuvar gibiydi. Mesela Aristoteles. Onun felsefesi bir eş ve baba olarak kendi deneyimlerini meşrulaştırıyordu adeta.
Hegel'in hikayesi ise daha da karmaşık. Evliliği öncesinde evlilik dışı bir oğlu vardı.
Buna rağmen Hegel felsefesinde aileyi bir sevgi birliği olarak idealize eder. Kierkegaard gibi bazıları içinse aile tam anlamıyla feda edilmesi gereken bir şeydi. Daha yüksek bir manevi düzleme ulaşmak için lanetli olduğuna inandığı ailesini ve nişanlısını feda etti. Peki ya Nietzsche? Babasız ve dindar kadınlarla dolu bir evde büyüdü, felsefesi ise bir kaçıştı. Onun yarattığı üst insan kavramı ailedeki sürü içgüdüsünden bir kaçışın simgesiydi.
20. yüzyıla geldiğimizde ise bu bağ artık gizlenmiyor. Teoriler yaşam tarzlarının üzerine kuruluyor. Beauvoir ve Sartre geleneksel aileye meydan okuyarak kendi felsefelerini bizzat yaşadılar.
Lezbiyen bir ebeveyn olan Judith Butler ise bu fikri bir adım öteye taşıyor. Kendi hayatından yola çıkarak akrabalığın biyolojik olmak zorunda olmadığını söylüyor. Yani karşımızda net bir desen var. Felsefe kesinlikle bir boşlukta üretilmiyor. Unutmayın, her büyük fikrin arkasında mutlaka insana dair bir hikaye vardır. Peki öyleyse felsefe dediğimiz şey saf aklın bir ürünü mü yoksa sadece yaşanmış bir hayatın yankısı mı?
Felsefe.